rlcraft. Minecraft'ta bugüne kadar yapılmış mod paketleri arasında en zor olduğu söyleniyor. Tabi biz de bunun doğal olarak serisini çektiğimiz için konuşma hakkı olduğunu düşünüyorum. Evet zor. <laughs> Hani ciddi anlamda zor. Bir yerlerimizden kan aldı bugüne kadar. <laughs> Ona itirazımız yok. Ama şöyle bir olay da var. Başlangıcı zor. İlerlediğiniz takdirde hele ki bizim seride yaptığımız gerek experience farmları gerekse şanslılıklarınız varsa, şansınız daha doğrusu, o kadar da zor olmuyor. yirmi bölüm çektik ve toplamda kırk sekiz saate yakın bir oynanış sergiledik. Ki kırk sekiz saat Minecraft gününü hesaba kattığınız zaman yüz günü aşkın bir süre oluyor. Tabii şu da bir gerçek. Bunların hepsi yirmi dört saat boyunca ayakta durduğumuz şekilde değil. Oyun içerisindeki saati düşünerek söylüyorum. Uyuduğumuz oluyor, gün kısalıyor. Yani bir şekilde yüz günü aştık. Normalde yüz gün adı altında seriler var ve bunu birinci gün, ikinci gün adı altında yapıyorlar. Ama şöyle bir sıkıntı da var. Ben yakın zamanda yüz gün hardcore adında bir video yükleyeceğim. Yeni bir mikrofon aldım. Onun gelmesini bekliyorum. Güzel bir seslendirme olacağını umuyorum. Ki umarım fos çıkmaz mikrofon. <laughs> Hani üzülürüm, cidden üzülürüm. Gelir elde etmediğimiz halde ki diyeceksiniz reklam çıkıyor, katıl butonu var. O o şekilde pek işlemiyor. Az çok araştırırsanız YouTube üzerinden maddi gelir elde etmenin nasıl bir şey olduğunu görürsünüz. Umarım fos çıkmaz diyeyim ben şimdi size. Onun montajını falan yapmam gerekiyor. Onun için bunu birinci gün, ikinci gün diye ayıramadım. Hadi bununla beraber en baştan ben bu çileyi çekemem kardeşim. Yaklaşık yirmi bölümdür bu seriyi çekiyorum. Çektiğimi ben bilir bir Allah bilir diyeyim ben size, siz anlayın o kısmı. Yoruldum. Tekrar buraya rlcraft belasına girişmek istemiyorum. Ha seri devam ediyor mu? Tabii ki de ediyor hocam. Ona lafımız yok. Yapacağımız her şeyi yapana kadar bu seri devam edecek. Bundan sonra modlu survival adı altında bir seriye falan girerim belki. Benim sağ solum belli olmaz. Ama paketin eğlenceli ve bir tema üzerine kurulu olduğunu bilin. Hepinizden dikkatimi çekti. Videonun başına da hemen söyleyeyim. Ejderi bayağı seviyorsun. Ejder temalarını. Biliyorsunuz ejderhanı nasıl eğitirsin diye bir animasyon var. Bunu Minecraft'ta uyarlama imkanımız olabilir gibime geliyor. Farklı modlara kurarak bir bakıma ejder temalı bir pakette oluşturabilirim. Bilmiyorum, şu anda bu konudan alakasız. Tekrar konumuza dönelim. Zor deniyor. Zor mu? Zor. Başlangıcı mı? Köküne kadar zor başlangıcı. Ama Experience Farm'ına girdiniz mi hop mevzu bitti. Bu kadar. Ben de bu videoda bir harita turu imasıyla beraber size kırk sekiz saat boyunca bu seride neler yaşadık özet bir şekilde anlatacağım. Etrafı göstereceğim. Burada bunu yaşadık, burada bunu yaşadık diye. Evet, kusura bakmayın. Tekrardan bir save oluşturup en baştan birinci gün, ikinci gün diye oluşturamıyorum. Çünkü gerek vakit sıkıntım var. İki kanalı beraber idare etmeye çalışıyorum. Bir de yüz gün hardcore'un montajını ayarlamaya çalışıyorum. Seslendirme kısımlarını falan.
O yüzden yirminci bölüm özel bölüm adı altında yüz gün hardcore adıyla beraber geliyor. Çünkü şey, e, yüz gün rlcraft adıyla geliyor. Çünkü yüz günü doldurduk. Hatta geçtik bile. Tamam o zaman. Hepinize iyi seyirler dilerim. O zaman birinci bölümden itibaren başlayalım. Maceramız burada başladı. Yaklaşık yüz gün boyunca. Tabii Minecraft günü olarak. Burada ilk başta gene standart malzemelerimizi toparladık. Gerekli malzemeler gravel'dır, çubuktur, iptir, her şeyi bulmaya çalıştık. Ki zaten sonra hemen burada benim içinden geçtiğim köyü gördük. Şurada bir tane ejderha vardı, Allah onun belasını versin. Bütün oyun boyunca yaklaşık beş bölüm boyunca benim stres bastı. Buradaki ejderhayı nasıl öldüreceğiz? Bizim köye dadanır mı? Dadanırsa ne yapacağız? Çünkü ejderhaların büyük yanı, daha sıkıntılı yanı şu değil. Yakması değil. Etraftaki blokları yok etmesi. Biz nereye gidersek gidelim bir şekilde ejder çıkıyordu. İçine ettiğimin ejderi. İlk gün burayı mesken edinmeyi planladım. Burası güzel olacağını düşündüm. Burada gerek zırhlar veya benzeri şeyler bakımından bayağı başlangıçta avantajı oldu buranın bize. Ki içeride hala benim eski sandıklarım durmakta. Şunlara bakar mısınız abi? Eş-, eski eşyalar duruyor. Balıklar duruyor. Chorus fruit'ler buradaki yaratıklardan elde ettiğimiz granit cobblestone. Şuna bak. Hala buradalar. Zaten bu aşamadan sonra yer üstünde yaşamanın pek anlamı kalacağını düşünmedim. Bayağı bir riskliydi çünkü yer üstünde yaşamak. Gerek yaratıkları bakımından gerekse ejder yüzünden yer altına inmeyi planladık. Ki yer altına da ben böyle bir oda açmıştım. Aha, geri ışınlanma şeyi. Ben bunu unutmuşum burada. <laughs> Alayım. İlk başta tabii burası gördüğünüz gibi bir yer değildi. Buraya aşağıda bir mağara yapma amacıyla inmiştik. Ki burada hala belki de aynen duruyorlar bakın. Sen ne yapıyorsun ya? Burada bizim sönen meşalelerimiz var. Biliyorsunuz ba-, e, oyundaki başlangıç aşamasında meşaleleriniz yanmıyor. Belli bir süre yanıyor sadece. Sonra sönebiliyorlar. Ki burada bir devrim yaşadık. Hani oyunda yapabileceğimiz dönüm noktası burasıydı. Burada bir tane mor yaratık vardı. İşte bu şerefsiz. <laughs> Bu şerefsiz bize Ender Pearl düşürdü. Ender Pearl. Peki Ender Pearl bizim ne gibi dönüm noktamız olabilir derseniz, burada gördüğünüz Summoning Staff'ı yapmaya yaradı. Bu Summoning Staff bizim dönüm noktamızdı. Çünkü kendimizi savunabiliyorduk artık. Normalde biliyorsunuz savunmak çok zor oyunun başında. Gerek ekipmanlarımız yok, zırhlarımız yok. Etrafta bizim içimizden geçiyorlar. E, yay kullanamıyorsunuz. Attığınız yaylar çok kısa mesafelere vuruyor. E biz de bu yüzden Summoning Staff'ı yapmıştık. Ve kaç defa ateş ejderini onunla öldürmeyi denedim. Summoning Staff onların dibine spawnladım, bize saldırdı, öldük. Siz nerede spawnlandınız ya? Bu mağara bizim oyunda başlamamız için çok güzel bir noktaydı. Hem buradan level de kastık. Sonra dediğim gibi o asayı yaptık. Peki o asayı ilk olarak nerede kullandık? O asayı işte burada kullandık. Ve bakın hala burada crafting table'ım duruyor. Buraya ilk girdiğimizde öldük. Hani ciddi anlamda ağzımızı burnumuzu kırdılar burada. Ben de dedim ben bunu bu şekilde öldüremeyeceğim. Yukarıdaki boss'u. E, en temel olarak elimizde ne var? Summoning Staff. Şurada hala duruyor. <laughs> Tahtadan bir yol yapıp sadece Summoning Staff'la o yaratıkları canlandırarak buradaki şeyi öldürmüştük. Gardiyanı. Ve bu bizim için de çok büyük bir dönüm noktası oldu. Peki neden? Oyunda manyak gibi ekipman topladık. Hatta çok iyi hatırlıyorum. Ulan ben ne yapacağım deyip bu mağaraya girdim. Sonra vazgeçtim. Mağaradan çıktım. Bir daha mağaraya girdim şu evimizin oraya. Dedim böyle olmayacak, inek keseyim dedim. Bayağı saçma sapan bir düzende ilerledik aslında bu seride. Ve hatta burada ilk enchantlarımız duruyor hala. Ben bunları toplamadım. Çünkü artık daha güçlü ekipmanlarımız vardı. Ve buradaki köylüler de ölmüş. Geçmiş olsun. Abi burası bizim için müthiş bir yerdi ya. E sen de yürü git. Sonra internetten biraz araştırma yaptım. RLCraft'ta en hızlı nasıl experience kasarız? Çünkü level kasmak oyunda bayağı bir problem. Her yeni level atlattığınızda leveliniz çok hızlı bir şekilde azalıyor ve ne kadar yüksek level gerekirse o kadar aşağı düşüyorsunuz. Ve ben de bir yol buldum. Ki şu anda ana evimizde bulunan mob farmı yapmaya karar verdim. Tabii ki ilk başta bunu yer altına yaptık. Çünkü evimiz yer altındaydı ve hala mob farmımızın malzemeleri burada duruyor. Şuna bakar mısın? Bak burada hala şeyler var. Bizim bu yaratıklardan düşürdüğümüz ekipmanlar duruyor hala. Abi terledim ben burada, terledim. Ekipmanlarımız yok. Şuradan vurmaya çalışıyorum. Bir tane dokunuyor, ölüyorum. Çok sıkıntıya girmiştik ya, aşırı. Ve hala burada ana malzemelerimiz duruyor. E zaten artık bu şekilde ilerleyemezdik. Hani yer altında nereye kadar malzeme toplayamıyoruz. Ve ejderhayı öldürmek zorundayım çünkü etrafı gezemiyorum. Ve ben de dürüst konuşacağım. RLCraft ejderha nasıl kesilir diye videolar aradım. Ve sonunda buldum. Ama hiç emin değildim. Hani o kadar emin değildim ki riski atmak istemiyordum ama bir yandan da yapmak zorundaydık. Ve o yüzden yaratık evcilleştirmeye karar verdik. Ve yirmi bölümdür yanımda olan Rock. Ulan var ya, adamsın sen adam. Şuna bak. Bu aşırı destek oldu. Ejderhayı manevra yapa yapa şu şekilde geze geze öldürmüştük. Tabii yay da lazım. Yani olmazsa olmuyor. Şunu evcilleştirdiğimde içimdeki sevinci hatırlıyorum ya. Aşırı iyiydi. Peki ejderha neredeydi? İşte buradaydı. Şurada uyuyordu. Arada bir buraları geziyordu. Bak burada yaktığı yerler var. Zaten buraların içinden geçti o ejder. Ateş ejderiydi abi. O kadar karambole gittim ki ne yapacağımı şaşırdım ki bu seride. Bana başlangıçta çok acı çektirdi bu seri. Ama mutlu da çıktık ya. Bak hala burada şeyleri duruyor. Hatta şurada kestim ejderi. Fotoğrafı bile var yani hala kanalda. beşinci bölümdeydik. Abi bayağı sıkıntıydı ya. Ciddi anlamda <laughs> bayağı sıkıntı çektim ben burada. Her şeyde çökmüşüm he. Artık nasıl sinirlendiysem ejdere. Neyi var neyi yok almışım. Şuna bak, hiçbir şey yok. E tabi artık bayağı bir zorlanıyorduk. Hani burada yaşam zor. Çünkü etrafta güzel bir yer yok ev yapabileceğimiz. E sıcaktan zaten bunalıyoruz. Oyunda sıcaklık sıkıntısı çok yüksek. Biz de çok temel bir şey düşündük. Hani daha doğrusu ben düşündüm. Ve çoğu kişi buna da karşı çıktı. Yorumlarda hala onların yorumları durur. Buz biyomuna niye yaptın? Oyunda Üşümeyi gidermek çok kolay. Eğer ateşiniz varsa o daha sıkıntı. Size tavsiyem yapıyorsanız soğuk biyomlarda yaşamaya çalışın. Sıcak biyomlar bayağı bir yoruyor çünkü sizi. Ve işte evimiz burası. yirmi bölümdür buradayız. Hiçbir şikayetim yok bu evden. Bazen diyorsunuz ya soğukta kalmak çok mu iyi geliyor da yarım saattir donup donup duruyorsun diye. Aslında işime gelir. Ateş efekti oyunda çok sıkıntı. Susuzluğunuzu ya- şey ayarlayamıyorsunuz. Aşırı fazla susuyorsunuz. Ki RLCraft'ta biz susuzluğumuzu çok geç çözdük. E tabi artık X P farmından levelleri kastık. Ejderimizi öldürdük. Şöyle güzel bir zırhımız vardı. Tabi şu anda bu dördüncü ya da beşinci zırh. Her seferinde farklı enchantlarla giriştim. En sonunda devasa kale fethine kafa yordum. Uçabiliyoruz, kılıçlarımız iyi, hatta gittik ve bayağı bir yordu bizi. Ama ganimetlerimiz her zaman işimize yaradı. Ki orada bir dönüm noktası daha yaşadık. Şu anda sol üstte gördüğünüz regeneration efektini sağladık. Şu yüzük. Bunun yapımı oyundaki en zor yapımlardan bir tanesi. Nether Star gerekiyor. Ve bayağı bir işkence. Ve bunu bedavaya bulduk. Artık siz düşün nasıl bir şanslıyız. Aşırı rahattım be. Vallahi diyorum. Ve bizim artık kendimize güvenip ben buraya girerim dediğim bir zindan. Yer altında zindanlar bulduk ve şu yaratığı bulduk. Bakın Astaroth. Tabi bunun Arachnotron halini bulduk. Boss halini. Bunun son katına inemedim çünkü çok fazla ölmeye başlamıştım. Riske atamadım. E yapacak bir şey de yok. Öldürmek de zorundayım. Yeni ekipmanlara ihtiyacımız var. Ve bunu öldürdükten sonra bize bir yaver daha eklendi. Beholder. Bu ateşten etkilenmiyordu. Bunun avantajı çok yüksek. Ama dezavantajı da var. Hitbox'ı çok geniş. Normalde Rock'un incecik bir bedeni varken bunun geniş bir bedeni olunca aşırı fazla hasar yiyor. Ejderle bununla savaşmayı denedim, imkanı yok. Yapamazsınız. Rock oyundaki en iyilerden bir tanesi. Canı ne kadar az olsa da hani başlangıçta elde edebileceğiniz en kolaylarından biri. Yapımı da kolay. Hani bunun beslemek için yapmanız gerekenler. E bundan sonra bayağı bir malzememiz var. Etrafı geziyoruz, keşfediyoruz. Ve tam şu bölgede antik bir yeraltı şehri bulduk. Eski evimizin hemen altında. O bölüm ne yaptık, ne ettik tamamen muallak, tamamen kafa dağıtmak amacıyla yapılmış bir bölümdü. Sadece antik yeraltı şehrini keşfettik. Başka bir şey yok. Ve dediniz hani ya sen ilk bölümde ejder kestin, e diğer ejderleri nasıl keseceğiz? Ben de tekrar bir ejder avına çıktım. Oyunda bayağı bir ejder kestik. O videoda üç ya da dört tane ejder kestim. Tabi başlangıç aşamasında ateş efektimiz yok, bir şeyimiz yok, korumamız yok. Çok çok hasar aldık. Ve hala onlardan kalan ejder kafaları da burada durur yani. Onların hiçbirini atmadım. Ve o bölüm de bizim için çok büyük bir dönüm noktası oldu. Peki neden? Şunu yaptık. Oyunda yapmanız gereken zorunlu ekipmanlardan biri bu. Bakın zorunlu diyorum. Nedeni ne? Size ateş koruması sağlıyor. Bu bir. İki. Night Vision efekti veriyor. Üç. Yer altındaki zindanlarda bu şekilde madenleri ve sandıkları kolay bir şekilde bulabiliyorsunuz. Aşırı işe yarayan bir özellik. Ve sonra gene eski zindanlara ziyarete gittik. Orada kesemediğim boss'un ağzını burnunu kırmaya gitmiştim. Ve bizim için oyundaki en önemli anlardan biri. Normalde o bölüme yeraltı zindanı keşfetmeye gitmek için gitmiştim.
Çünkü bayağı bir yorulmuştum son birkaç gündür o videoları çektiğim zaman. Ama bir şeye denk geldik. Harbi diyorum, çok şaşırdık o bölüm. Bayağı da bir ballıydık aslında. Bizim bu ateş ejderini bulduk. Şuna bakar mısınız? Abi bundan daha şanslı nasıl olabilirsiniz ya? İmkanınız yok ve bu ölüydü. Bunun direkt yumurtasına çöktük. Hiç acımam. Bak yemin ediyorum acımadım, direkt aldım ve taş gibi ejderimiz oldu. Abi şuna bak. <laughs> E bu kadar ejderimiz de var ama hala büyük bir sıkıntımız var. Benim level farmı eski evde kaldı. Ben buraya bir tane level farmı yapmam gerekiyor. Ve işte orası da burası. Buraya bir level farmı yaptık. Gene bütün her şeyi birebir aynı, hiçbir farkı yok. Ki zaten bunun videosu da kanalda mevcut. İnanılmaz X P farmı adı altında ki harbiden inanılmaz. Ki hala da burayı ben kullanıyorum. Bakın Magic'i fullledim. Şunu alayım. Burada bütün her şeyi fullledim. Ve oyunda bilinmeyen bir aslında çoğu YouTuber'ın da kullanmadığı bir kısım var. Şu sayfa. Bu sayfadan haberlerim yok. Yoksa tercih mi etmiyorlar bilmiyorum. Ben bu sayfayı fullledim. Aşırı iyi bir sayfa. Yaratıklardan ekstra experience düşmesini sağlıyor. Hasarınızı arttırıyor. Yay çekiş hızınızı arttırıyor. Şuna bakar mısınız? Yayın çekiş hızına ve uzak mesafeye gidişine bakın. Abi bu haddinden fazla iyi. Onu fulllediğiniz zaman oyunda sizi öldürebilecek yaratık kalmıyor. Ve sadece o da değil. Defansınızı da arttırdığı için hasar da almıyorsun. Ya sen yürü git. Eğer benim kanalı takip ediyorsanız. Lan oğlum onlar sayesinde hani ejderlerden hasar almıyoruz. Ben direkt ejdere gidiyorum. Tık tık tık. Öldü. Direkt. Bekleme falan yok. Ölüyor. E tabi e, biraz da fantezi yaptık bir dahaki bölümlerde. Benim şu ateş ejderiyle Ender Dragon'u öldürmeyi denedik. Başaramadık. Peki neden başaramadık? Ender Dragon patlama hasarı yiyor. Alev hasarı yemiyor. E bunu yemeyince de doğal olarak ben gene sola takıldım. Yaymay kafa göz tık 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 girdim yani. Ve orada çok büyük bir hata yaptım. Siz sakın yapmayın. Ender Dragon'lardan Ender Pearl'u düşüyor. Bakın işte bu. Ender Dragon Scale. Bu Ender Dragon'dan düşüyor ve ben salak gibi bunu almadan geri döndüm. Ve orada ben etrafta gezdim, Elytra aradım, bilmem ne yaptım. Al, sonuç bu. Şimdi yakın zamanda bir dahaki bölüm Ender Dragon'u tekrar keseceğiz. Bu arada Ender Dragon spawn etmek için tekrar Ender yumurtası ihtiyaç yokmuş. <laughs> Ben eskiden Ender Dragon yumurtası gerekiyor diye hatırlıyorum. Spamlanmamış çünkü ben kaç defa uğraştığımda. Ama yapacak bir şey yok. O videoda o kadar çok bunu dile getirmişim ki hani mevzuyu çözdük. Hatta topluluk kısmına yazdım, hala diyenler var. Abi gerek yok o Ender yumurtasına. Evet, ben de biraz geç fark ettim. Ve hani bu seride bol bol fantezi de yaptık. Hani gerek izleyenler bunu görmüştür zaten. Hani bu ejderi aldıysanız bunu kullanın. Babanızın hayrına gelmiyor bu. Hani bununla kale fetihleri yaptık. Abi şunu kullanarak nasıl kale fethi yapmazsın ya? Şuna bak. Etrafı yakıp yıkıyor lan bu. Oğlum müthiş bir şey. Bununla kale fethedeceksin ya. Kafa göz gireceksin bununla kaleye. Şuna bak. Abi çok iyi. Hani Bayağı bir efsane ya. Ejderha oyundaki en güçlü şeylerden bir tanesi. Ki zaten R L Craft'ın zorluğu bir bakıma bu ejder yüzünden. Oyunun başında bunun yüzünden ilerleyemiyorsunuz. Aha bu şerefsiz yüzünden, bak şuna bak bak. Ama sonra sizinle oluyor. <laughs> Ve bizim için artık en önemli kısımlardan bir tanesi. Oyunda Dragon Furnace yaptık ve bu ekipmanları topladık. Ve ben hala bunlara level basmakla uğraşıyorum. Fire Dragon Steel zırhlar. Oyundaki en güçlü zırh bunlar. Normalde R L Craft'ta olan Ice and Fire Dragon modu aşırı eski bir mod. Bunu güncel yapmak için gidip o modu silip baştan kurmanız gerekiyor. Ve bu yüzden oyundaki en güçlü zırhlar golem zırhlar olarak geçiyor. Ve golem zırhları, dürüst konuşacağım, birazdan sandıkta da göstereceğim. Çok gereksiz miktarda araştırmanızı gerektiriyor. Siz teknik modlardan sıkılıyorsunuz, farkındayım. Ama emin olun ben onları ararken teknik paketlerden daha çok sıkıldım. Ve işte burası bizim dönüm noktalarımızdan bir tanesi daha. Dragon Forge. Abi bu müthiş bir şey. Bunun buzunu da yapacağız yakın zamanda seride. Haberiniz olsun hocam. Bakın şu anda sandıkta bu kadar fazla crafting rünüm var. Ve hiçbiri zırh vermiyor. Hiçbiri. Abi bak bu şey değil. Golem zırhı değil. Bakar mısınız şuna? Vermiyor abi, delireceğim ya. Bunun için iki üç saat ben oynadım oyunu. Ve hiçbir şekilde vermedi. Bir tek pantolon var. Onun dışında bir şey yok. Abi delireceğim. Niye başka bir şey vermiyorsun? Ha bu güzel bu arada. Bunu yapın. Baksanıza envanter ağzına kadar dolu şunlarla ya. Yok abi. Hiçbirinden golem zırhı çıkmıyor. Abidik gubidik şeyler çıkıyor. Ama onun dışında başka bir şey çıkmıyor ya. Golem zırhı o yüzden bu oyunda benim gözümde çok abartı bir şey. Crafting rünlerin renklerine göre ayırsalar anlayacağım. Ama ona göre de bir ayrım yok. Bakın şu ikisi aynı. Hatta şu üçü aynı. Ve çıkma olasılıkları aynı. Niye böyle bir şey var? Abi çok dengesiz ya. Şuna bak bak. Abi ben niye bunlardan bu kadar çok buluyorum? Oyunda bunların bulunma dengesini çok abartmışlar. Yani bulamazsınız golem zırhını öyle rahat rahat. Ben bir buçuk iki saat boyunca dolaştım etrafta. Bu kadar crafting rune topladım. Yok abi. Çok gereksiz ve abes olmuş. Ve sonunda biraz fanteziye giriştim. Ben Medusa'yı çok uzun zamandır arıyordum oyun. Peki Medusa bizim için neden bu kadar önemli? Medusa yaratıkları taşa çevirebiliyor. Bakın örnek bir A burada. Onunla beraber yer altına açtığım odada aha örnek iki. Abi sen böyle bir şey istemez misin evinde ya? Şuna bak. <laughs> Ha bir de burada Medusa var. Garibim ya. Şuna bak. Ha, ne oldu? Yazık oldu sana değil mi? Bunları taşa çevirdim. Ve abi çok güzel dekorasyon oluyorlar. Ve en sonunda on dokuzuncu bölüm, yani bundan önceki bölüm, bizim için dönüm noktalarından biri daha oldu. Girilemeyen bir zindan var oyunda. Normal şartlarda anahtar gerekiyor. Ama ben anahtar bulamadım. E aradım aradım bulamayınca ben de bir açık aradım. Aa, Evet, olur böyle aksaklıklar. <laughs> Bayağı bir işkence ya. Ve bizim artık ateş ejderi zırhı dışında, yani şu ejder dışında bir zırhımız daha olacak yakın zamanda. Ben bunu bölüm arkalarında yapacağım. İşte zırhımız bu. Ice Dragon Steel Chestplate. Bununla bunun arası hiçbir fark yok. Aralarındaki tek fark, birisi buz ejderlerinden elde ediliyor, birisi ateş ejderlerinden elde ediliyor. Kılıçları veya benzeri hepsi aynı. Peki neden bunu istiyorum? Çünkü aşağıda bir koleksiyonumuz var. Ben bunu yakın zamanda yapmaya başladım. Zırh koleksiyonu. yüz Minecraft gününde bunları yapmak çok güzel. Bu arada bizim gün sayımız yüzü de aşkın. Hani yaklaşık elli saatlik bir oynanışım var. Ve bayağı güzeller. Şuna bakar mısın? Abi al tam şey yap bunu. Wallpaper'ın yap böyle bilgisayarın ana ekranına. Abi çok güzel ya. Bunları toplamak biraz işkence. Özellikle şu çitinleri. Çünkü sizi zehirleyip duruyor bu şerefsizler. Burada bütün her şeyin onda onu yok. Mesela troll zırhların hepsi yok. Ya da Sea Serpent'ların hepsi yok. Peki neden yok? Bunları toplayabilen birisi zaten onları da toplar. Ben sadece burada güzel gözüksün diye bir yer yaptım. E peki diyeceksiniz niye Ice Dragon Steel istiyorsun? Oyundaki en güçlü zırhı niye istemeyeyim? Evimin odasının önünde dursun böyle havalı havalı. Siz istemez misiniz? Ve bir de size bir salaklığımı göstermek istiyorum. Zaten videoları takip edenler bu kısımları bilir. Normalde ben buraya bir Enderman farmı yapmaya çalıştığımdan bahsetmiştim. Ve oyunun mekaniği o şekilde işlemiyormuş. O yüzden burası boşa gitti. En çok üzüldüğüm yerlerden bir tanesi burası benim. Boşa gitti. Burada yaptığımız güzelim farm boşa gitti. Çünkü Endermite'larla Enderman'lerin arasında bir barış imzalanmış. Pakette adam bunu ayarlamış. Ve burası yani boşu boşuna yapılmış bir yer oldu bizim için. yüz günlük, yani sizin gözünüzde yirmi bölüm. Toplasanız on saatlik serüven normalde elli saatti. Normalde elli saatti. Hatta belki de daha fazla. Yoruldum mu? Yoruldum ama seri devam edecek mi? Tabii ki de edecek. Yapmamız gereken daha bir ton iş var. Onları hallettikten sonra seri finale gidip artık modlu survival serisi adı altında bir seriye devam edeceğiz. Ya da bir konsept üzerine. Baktım ejderhaları çok seviyorsunuz. Ejderhalar üzerine bir seri kurulabilir. Direkt ejderha modunun dibine kadar yaşayacağımız mini bir seri. on on beş bölümlük ejderha modunu kurduğumuz, yanına birkaç tane eklentiyle beraber olan tamamen Ice and Fire modunu, yani bu ejderhalar modunu, ki R L Craft'ta en çok öne çıkan şeylerden bir tanesi de bu. Hem eğitim amaçlı hem de bu serüvenimizin bir mini bir devamı gibi düşünebileceğimiz şekilde ayarlayabilirim. Evet. O zaman yüz gün boyunca, daha doğrusu yirmi Minecraft bölümü boyunca beni desteklediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Evet, yakın zamanda kanalımızın katıl butonu aktif oldu. Ve ben de katıl butonuna katılmış olan kişilerin isimlerini video sonunda söyleyeceğim ve onlara teşekkür edeceğimi bahsetmiştim. Ve o kadar çok <laughs> İşin şakası bu arada. Hani bir kas sistemi olmayacağını zaten size söylemiştim ama katıl butonuna katılmış kişilerin de ayrıcalıklı olacağını, hani bir bakıma onları da bir şey sunmamız gerektiğini söylemiştim. Şu anda kanalımızın tek katıl üyesi olan Ares'e ciddi anlamda çok teşekkür ederim. Kanalımıza maddi destekte bulunduğu için Ares'e çok teşekkürler. O zaman bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.